Dede, sizin zamanınızda telefon ve bilgisayar yok muydu? Nasıl oyun oynuyordunuz?
Telefon, bilgisayar ne arar o zaman oğlum, biz hep beraber toplanır sokakta oyun oynardık. Teknoloji çağı çocukları evden çıkmaz oldu.
Peki ne oynardınız dede?
Mesela İstop vardı kızım.
İstop ne dede? Nasıl oynanır?
Anlatayım oğlum. İstop oynamak için mahallede toplanırdık, bir kişi top getirirdi.
Hepimiz yuvarlak olur, bir kişiyi de ebe seçerdik.
Ebe aramızdan birinin adını söyler ve topu havaya atardı. Adı söylenen topu havada tutarsa tekrar birinin adını söyleyerek topu havaya atardı. Eğer o kişi topu tutamazsa topa değdiği anda istop diye bağırırdı ve herkes olduğu yerde dururdu. Ve ebe duranlar arasından birini vurmaya çalışır, vuramazsa ebeliğe devam ederdi. Vurulan da ebe olurdu.
Üç kez vurulan oyuncuya bir isim takılır ve o kişi takılan isimle oyuna devam ederdi.
Anladınız mı çocuklar?
Anladık dede.
Anladık dede, yarın okula gidince arkadaşlarımla oynayacağım.
Ne güzel evladım, bu oyunları unutmayın sakın, bu oyunlar bizim geleneklerimiz.